İstanbul'un derelerinden zehir akıyor. Son olarak Hadımköy Deresi'nin rengi kimyasal atıklar nedeniyle kırmızıya döndü. Daha önce de derenin mavi ve yeşil aktığını söyleyen çevre sakinleri tedbir alınmamasına isyan ediyor.
Bir bakıyorum kırmızı akıyor. Bir bakıyorum yeşil, bir bakıyorum mavi. Her renk geçiyor burada.
Burası bizi çok korkutuyor.
Salınan kimyasalın zehirli mi değil mi o da bilinmiyor.
Burası İstanbul Arnavutköy. Fabrikalar bölgesinden geçen Hadımköy Deresi kıpkırmızı aktı. Manzara vatandaşları korkuttu.
Her gün renkten renge giriyor.
Sürekli suyun rengi değişiyor.
Şuraya geldiğimizde yaklaşmayın nasıl olursunuz diyorlar hep.
Hadımköy Deresi her gün renkten renge giriyor. Bir gün mavi, bir gün sarı, bir gün yeşil akıyor. Son olarak iki gün boyunca kan kırmızısı aktı. Derenin rengini değiştiren işte kanal bu. Buradan gelen sular derenin rengini değiştiriyor. Kırmızı renkten kalan lekeler ve kalıntılar dikkat çekiyor.
Sonuçta denize gidiyor. Arıtılıyor mu arıtılmıyor mu onu bilmiyoruz zaten.
Koku var. Çocuklar oynuyorlar camda buralarda. Hep bir, bir nevi zehir.
Deredeki renk değişimi fotoğraflarla belgelendi. Çevre sakinleri tepkili. Kirliliğin fabrikalardan kaynaklandığını söylüyorlar.
Büyük ihtimalle tekstil firmalarından geliyor.
Fabrikalardan geliyor bence bu.
Dere yatağının hemen yanında bostanlar var. Vatandaşlar dereden aldıkları suyla burada sebze ve meyve yetiştiriyor. Aynı zamanda hayvanlar da dereden su içiyor. Yaşam alanlarının da dere yatağına on beş yirmi metre uzaklıkta olması insan sağlığını tehlikeye atıyor.
Tedirginiz. Nasıl tedirgin olmayalım?
Çocuklarımız için korkuyoruz. Çocuklarımız buraya inebilir. Buradan hastalık kap- kapabilir abi.
Hayvanlara bulaşacak. O telef olacaklar. Ki ekip biçiyorlar. Bu sulardan çekiyorlar orada. Döküyorlar.
Dereden yükselen koku o kadar rahatsız edici ki vatandaşlar balkona çıkamıyor, camlarını açamıyor.
Balkonda oturup bir çay kahve içemiyoruz yani. Koku çok rahatsız ediyor.
Camı açarken bile ağır bir rahatsız koku oluyor. Duramıyoruz.
Çocuklarımız mahvoluyor. İnsanlar mahvoluyor kokudan.
Bir an önce önlem alınmalı.